Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir ders videosu ile karşınızda değilim. Bugün sizlere kızım için yaptırmış olduğum e, kabak kemaneyi tanıtacağım. Bu konuda birkaç şey söylemek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, dünya genelinde çalınan enstrümanlarda, müzik aletlerinde çoğu zaman çocuklar için daha küçültülmüşleri, daha onların fiziksel yapılarına uygun olanları mevcut. Bunu piyanoda, gitarda, kemanda, birçok müzik aletinde görebiliyoruz. Örneğin kemanda bir bölü iki keman dediğimiz daha küçük bir şekilde ölçeklendirilmiş, çocukların fizyolojik olarak vücut ölçülerine göre daha rahat çalabilecekleri, buna yönelik düşünülmüş kemanlar var. Bağlamalarda da nispeten hani çocukların çalabileceği kısa e, sap, ancak tekneleri daha küçük, e, hatta duruma göre sapları daha küçük birçok müzik aleti var. Yine bunları ritim aletlerinde de e, sıkça görebiliyoruz. Çocukların dediğim gibi fiziksel yapılarına uygun. E, kabak kemane konusunda arkadaşlar bununla ilgili küçük bir araştırma yaptım. E, standart seri üretimde ustalarımızın ürettiği belli ölçülerde yapılmış kabak kemaneleri göremedim. Çocuğuma da kabak kemane almak, yaptırmak istiyordum. Kızım şu an üç buçuk yaşında. Biraz erken olmasına rağmen çalgıyı tanıması için, evde bulunması için bir adet kabak kemane yaptırmak istedim kızıma. Bu yönde araştırma yaptığımda Tevfik Usta sağ olsun yakınımda olduğu için, aynı şehirde yaşadığımız için benim beklentilerime, isteklerime yönelik bir kabak kemane yaptı. Sağ olsun, eline sağlık bir kez daha. Arkadaşlar şey demek istemiyorum, hani çocuk kemanesi demek istemiyorum buna ama yani çocuklara yönelik, onların rahat çalabileceği, nispeten daha rahat çalabileceği ölçülerde yapıldı. Eminim birçok ustamız zaten bunları düşünmüştür. Zaten buna yönelik üretimleri vardır ancak satışa sunulduğunu ve çok paylaşıldığını bu anlamda görmedim. Herkese de tek tek şu ölçülerde bu ölçülerde istiyorum demek istemedim. Çünkü onların da kendilerince bir prensipleri var, çalıştıkları standartlar var. Tevfik Ustam sağ olsun biraz nazımıza oynadı. Böyle istişare ederek biraz onun dediği oldu, biraz benim dediğim oldu. Ortaya çok güzel bir kabak kemane çıktı. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Sağ olsun kıymetli eşi de e, su kabağının işlemesini yapmış. Çok güzel, çok hoş olmuş. Yine arkadaşlar su kabağı kullanıldı bu çalgıda. E, yine yürek zarı gerildi kapak olarak, deri kapak olarak. E, onun dışında sapını normal kabak kemaneye göre biraz kısalttık. Sap çapını da e, daha ince bir klavye olması açısından Küçülttük. Ortaya böyle çok güzel, bakmalara doyamadığım bir e, müzik aleti çıktı. E, kızım da yaşı küçük olmasına rağmen yavaş yavaş bunun bir müzik aleti olduğunu, bir oyuncak olmadığını benimsemeye başladı. Bu anlamda da çok mutluyum. Tekrardan ustamıza teşekkür ediyorum. Sizlere sesini duyurmak için sabırsızlanıyorum. E, çünkü gerçekten çok yüksek volümlü, tam böyle kabak kemane gibi tınlayan bir sesi var bu çalgının. Ben bayıldım açıkçası. E, tabii kısa e, sap ölçüsüne sahip olduğu için, iki eşik arası daha kısa olduğu için notalar birbirine çok daha yakın. E, yetişkinlerin çalması için biraz zor oluyor. E, çalmakta, parmaklarımı notalara yerleştirmekte biraz zorlanıyorum. Ama olsun, size amacım sesini duyurmak zaten. Sizler de arkadaşlar bu anlamda e, çocuklarınıza, çevrenizdeki küçük yaştaki çocuklara bu çalgıyı ya da herhangi bir çalgıyı öğrenmek isteyen, çocuğuna öğretmek isteyen ailelere bu tür tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Diğer çalgılar için de bu geçerli. Birçok çalgının çocuklar için üretilen versiyonları mevcut. Yani çocuklarınızın çok fazla büyümelerini beklemenize gerek yok. Onların küçük yaşta e, müzik aletleriyle tanışıp iç içe sanatla, e, müzikle iç içe büyümelerine katkı sağlayabilirsiniz. O zaman arkadaşlar hep birlikte güzel kızımın güzel kemanesinin sesini bir duyalım bakalım.
Evet arkadaşlar, kabak kemanemizin sesini duyduk sizlerle. Söylemeyi unuttum. Yayımız da tabii ki standart yaydan çok daha kısa ölçülere sahip. Çocukların rahatlıkla ağırlık anlamında da uzunluk anlamında da kullanıp balansını sağlayabileceği boyutta. Bu anlamda da çok rahat kullanabiliyor kızım. Sizlere kızım için yaptırmış olduğum kabak kemaneyi tanıtmak istedim. Belki içinizde bu şekilde düşünceleri olan ancak çocuğum kabak kemaneyi çalacak yaşta, çalacak fiziksel yeterlilikte değil diye düşünenler olabilir. Alternatif olarak ustalarımızla görüşebilirsiniz. Birçok kabak kemane ustası var artık ülkemizde. Eminim hepsi bunu yapabilecek yeterlilikte zaten ve severek yapacaklardır. Kendileriyle irtibat kurup detayları konuşup çocuğunuza, bir yakınınıza bu şekilde daha küçük ölçülerde bir kabak kemane yaptırabilirsiniz. E, müziğe, kabak kemane çalgısına başlamak için yaşlarının büyümesini beklememiş olursunuz. Daha küçük yaşta onları bu güzel çalgıyla tanıştırmış, hayatlarında böyle güzel bir anıya imza atmış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.